Herkese merhaba. Bugün Arzum Thermogusto ile beyran çorbası hazırlıyoruz. Tarifimize başlamak için tarifler sekmesinden beyran çorbasını seçiyoruz. Karıştırma kabımız içerisine karıştırıcı aparatımızı takıyoruz. kırk mililitre sıvı yağ ekliyoruz ve kızdırıyoruz. Kapağımızı kapattık. İlerleyip başlat tuşuna basıyoruz. Sıvı yağımızı kızdırdık. Şimdi kapağımızı açıp gerdan etlerimizi ekleyeceğiz ve gerdan etlerimizi de kavuracağız. Gerdanlarımız kavruldu. Şimdi suyumuzu ekleyeceğiz. Kapağımızı kapattık. İlerledik. yüz yirmi derece altmış dakika birinci devirde pişiriyoruz. Gerdanlarımız pişti. Kemiklerinden ayırıp didikledik. Et suyunu ayrı bir kaba aldık. Şimdi çorbamızın geri kalanını hallediyoruz. Haznemizin içerisinde karıştırıcı aparatımız var. Önce et suyumuzu ekleyeceğiz. Eklediğimiz et suyunu normal suyla hafif açacağız ve bin iki yüz elli mililitre tamamlayacağız. İçerisine yarım su bardağı pirinç ekliyoruz. Kapağımızı kapatıp ilerleyip başlat tuşuna basacağız. Pirinçlerimizi et suyumuzda pişirdik. Şimdi kalan malzemelerimizi de ekleyerek çorbamızın son pişmesini yapacağız. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz. İlerleyip başlat tuşuna basacağız. Çorbamızı pişirdik. Tabağımıza aldık. Son dokunuş olarak birazcık daha pul biber ekliyoruz. Afiyet olsun.